Evet Manuel, İçişleri Bakanlığı'nın göndermiş olduğu genelgeyle birlikte 81 il valiliği harekete geçti ve kaymakamlıklarla birlikte zabıta, polis ekipleri denetimlerini sürdürmeye devam ediyorlar ki kontrollü normalleşme süreciyle birlikte hemen bir son dakika bilgisini de sizlerle paylaşalım. İstanbul Valiliği paylaştı. Bildiğiniz üzere 20 yaş altı ve 65 yaş üstü olan vatandaşlar toplu taşıma araçlarını kullanamıyorlardı ve o kısıtlamanın da kaldırıldığını sizlerle paylaşalım. Bulunduğumuz bu nokta İstanbul Bağcılar ki Bağcılar'da biliyorsunuz kalabalık bir ilçemiz ve bu noktada da esnafın, pazarın ve toplu taşıma araçlarında denetimler devam ediyor. Denetime tabii katılan isimlerden biri de Bağcılar Kaymakamı Sayın Mustafa Eldivan burada. Efendim kolay gelsin, sizler denetimlere sabah saatlerinde başladınız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bunu biliyoruz, neler söyleyeceksiniz?
Başladık, evet. Evet, 1 Mart itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla beraber kontrollü normalleşme dönemi başladı. Biz de bu denetimle beraber bugün saat 9'dan itibaren Bağcılar'ın dört bir tarafında kolluk güçlerimiz, memurlarımız, amirlerimiz, kaymakam, belediye başkanı derken hepimiz toplam Bağcılar'ın genelinde 780 kişiyle bu tür iş yerlerini denetlemeye başladık. Sabah 9'da başladık.
Tabii özellikle maskelerin takılması, sosyal mesafenin korunması açısından denetimler oldukça büyük önem taşıyor. Çünkü kurallara uyulmaması durumunda çok daha farklı bir tabloyla karşılaşabiliriz ki İstanbul sınırda olan bir yer.
Tabii.
Bildiğim kadarıyla bir de canlı müzik olayı kafelerde olmayacak mı?
Tabii, tabii. Kafelerde ve bu tür restoranlarda canlı müzik olmayacak.